Günaydın, hoş geldiniz. Kahvaltı soframıza, köyümüze, evimize, baba ocağımıza hoş geldiniz arkadaşlarım. Şöyle kahvaltımızı hazırladık annemle beraber. Geçen gün tarladan topladığımız biberi patatesle kızarttık böyle arkadaşlar. Hemen zeytin, peynir, annem çökelek kızartması yaptı öyle. Çaylarımızı da doldurduk. O zaman bize afiyet olsun arkadaşlarım. Dışarıda da bir güzel hava var. Yine yazdan kalma bir hava. Şöyle. Müge Anlı'yı da açtık. Kara kız. Gel annem. Gel çocuğum. Ay arkadaşlar dün onu severken buradan aşağı düştü. Oyun yapıyordu. Elime böyle uzandı uzandı. Elime pati vuruyordu. Ay aşağıya düştü. Ödümüz koptu ama çok şükür Allah'a bir şey olmadı. Annem de diyor ki alışkın kızım o diyor. <laughs> Allah korusun ya. Hiçbir şey olmasın minnoşlarımıza. Yavrum. Kara kızım. Minnoşla Garip de yatıyordu öyle. Güneşi gördüler. Böyle hava çok güzel. Annem dün akşam 4 tane feriğini dışarıda unutmuş arkadaşlar. Minnoş da başıboş tabii geceleri biliyorsunuz. Hiçbir şey yapmamış. Ben anlamadım. Yani bu köpek tavuk yiyor mu yemiyor mu? Oyun yaparken zarar mı veriyor? Ne oluyor anlamadım gitti. Neyse ben de hemen kahvaltı soframıza oturayım ve şöyle güzel güzel kahvaltı yapalım. Şöyle mis gibi bir hava daha var bugün arkadaşlar. Kahvaltımızı yaptık. Babamı şöyle Cuma'ya doğru uğurluyoruz. Cuma namazını Allah kabul etsin. Baba kahveye gideceksin mi oradan?
Giderim kızım, ben olmaz.
Kahveye gitme, eve gel, eve gel. <laughs> Ahmet abim de karabaşı kovalıyor. Koyunun yanına git yürü diye. <laughs> Kahveye gideceğim diyor babam da. Vakit geçiremiyor arkadaşlar. Kahve biraz uzak. Şu cami yanında yokuş var. O yokuşu zor çıkıyorum kızım diyor. Ay pıtırcık geldi. Heh. Pıtırcık geldi bakın. Hadi öt. Öt hadi. Heh. Vallahi dün ayağım o kadar üşüyordu ki kendi ayakkabılarımı giymiştim arkadaşlar. Şöyle bırakayım şuraya. Arsız. Anne az burayı süpürüp mü geleyim sonra mı geleyim? Şimdi mi geleyim?
Sen orayı süpür, ben de yallık alayım geleyim.
Ha, yallık mı alacaksın önce? Şu kara lastiği giyeyim bari. Bu da o kadar büyük geliyor ki ayağıma. Buralar süpürülecek.
Annem 3 ayağı aldı. Ne deniyordu anne ona?
Sanki
Sacciyek mi? Sacciyek. <laughs> Ay. Valla dışarıya çıktık arkadaşlar. Annemin burada böyle biraz döküntüleri falan var. Toparlanacak, yakılacak şeyler var. O yüzden annem dedi ki kızım birazcık şöyle ortalığı toparlayalım. Ne yapacaksın anne, ateş yeri mi açıyorsun?
burada ateş yerim vardı.
Ha.
Yağmurda kapanmış. Yalak yerim oldu.
Taş yok muydu iki tane etrafında?
O şey oldu. Avra uçunca toprağın altına kaldı.
Ha.
Kepçe geldi tikledi ya aşağı.
Ha ha. Kepçe aşağı tikledi arkadaşlar.
Ne deniyor ne?
Biz tikledi diyoruz da birçoğu itti, attı.
Neyse işte.
Tikledi arkadaşlar. Bizim buralı olan, Karadeniz'de olanlar bu tabirleri biliyordur zaten. Şimdi şöyle şeyler falan var. Ben de çakma aldım geldim anne bak. <laughs> Sen de mi getirdin?
Ben de gittim. <laughs>
Sacyek arkadaşlarım. Bunun adı sacyek. Bunun üzerine böyle saç koyulup altında da ateş yakılıp üstünde de yufka. Ramazan yufkası. Kuru yufka yapılırdı. Fındığa hazırlık yapılırdı. Mutlaka fındık gelmeden mutlaka yufka açılırdı arkadaşlar.
Ramazan'da da açılır.
Ramazan'da da açılır. Fındıkta da açılır. Çünkü kolaylık oluyor, pratik oluyor diye hemen böyle bir tava börek çevir.
Şimdiki gibi hazır yuka yoktu. Hazır alma yoktu. Her şey.
Anne olsa da şimdi çok pahalı ya.
O zaman yoktu işte.
Yani. Bir de hani köylü komşular bir araya gelelim. 5 kilo sana, 5 kilo bana açalım, yapalım diyorlar. Hep bir elden imece usulü yapalım diyorlar işte. Yapıyorlar da yani. Şöyle saçekin yerini bir ayarlasın annem. Onunla mı? Onun alt... Onu niye? Ne yapacaksın onu sen şimdi?
Rüzgar ateşi almasın değil mi? Ateşi yalağa yapacağım oraya.
Ha.
Bunu da üstüne koyacağım.
Annem şey diyor arkadaşlar, şu çalılardan birazcık kesmem lazım kızım diyor. Sobayı tutuşturmak için çuvala koyup taşımam lazım diyor. Ben de dedim ki ben keseyim anne olmazsa dedim. Şu çalıları falan da şey yapacak. Mor salkımın. Ay anne fidelenmez miydi acaba?
Ne?
Bu mor salkım.
Çok var fidesi burada ya.
Ha.
Aşağıda var fidesi.
Tamam. Böyle biz bir devam edelim bakalım. Yumuşu bağlamamışsın.
Niye bağlayayım? Niye duruyor da? Bu bir de 4 tane tavuğuma hiçbir şey yapmamış.
Kafasına göre takılıyor ya. Kafasına göre takılıyor ya koca dana. Yumoş.
Ha, sıcağı gördün yatıyor mu oğlum? Ha, ha. Sarkık yanak. Sarkık yanaklı.
Bir çocukluk cahillik yapmış işte.
Evet. Bir çocukluk bir yaramazlık yaptı. Adı tavuk yiyene çıktı ama.
He.
Ya bir insanın adı çıkmasın 9'a, inmez 8'e. Ha, sana <laughs> az garibe bak anne bak. Beni de sevin diyor ya. Beni de sevin diyor ya garip. Anne. Ana çocuğum benim. Kuyruğunu yesinler ya. Gaz bak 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 anne bak bak.
Sev beni.
Bak bak sevimliliğe bak ya. Garipciğim. Oy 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 çocuğum koca dana. Koca dana, koca dana. Seveyim seni. Koca dana seveyim seni. Sen oyun mu yapıyorsun ya? Sen oyun mu yapıyorsun ya?
He.
He? Oyun mu yapıyorsun çocuğum sen? Ay hiç güleceğim de yoktu. Kıskandın mı? Allah'ım kıskandı da garip. Garip çocuğum benim. Oy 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 oy.
Sevgini yerim.
Ya annem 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 annem. Annem annem annem. Bak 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 bak. <laughs> Seni yerim seni. Seni yerim seni ya.
Ne yapıyorsun öyle yumuş?
Koca bebek.
Garip ne yapıyorsun öyle?
Koca bebek.
Ne yapıyorsun öyle garip? Anam.
Ha çok yaşa. Çok yaşa. Hayırlı yaşa. Ha.
Bu kıskanır.
Ha.
Bu çok kıskanır.
Ha. <laughs> Allah'ım bak.
Değil mi?
Bebek. Bebek bunlar. Bunlar bebek. Ha geldi seveyim diye geldi. Ha onu sevdim. Seni de mi seveyim?
Ben abimden küçük köpek istedim. Taygada köpek getirdi bana.
<laughs> Ya.
Baksana.
Heh.
Tam taygada.
Bak bak. Ha, sevdik. Azıcık da mama verelim de gönülleri olsun. Mama vereyim mi sana? Garip. Mama vereyim mi oğlum?
Ya bu da köpeğin kenara kayboldu ya.
Azıcık mama vereyim de yesin minnoşlar.
Hayvanın kabının baban eskidi mi? Eskiciye mi?
Anne buraya da bir el atsaydık ya. Allah izin verirse atacağız atacağız da ne zaman? Gitme zamanım geldi benim artık gideceğim daha. Gel gel. Gel minnoş gel gel. Haydin. Dur dur kara kız dur.
Bunu da ver abi.
Vereceğim ya anne. Gel oğlum.
Abi tavuğa bu yerden topla.
Ver. Vereceğim oğluma vereceğim vereceğim.
Burada kapı vardı, kapı. Köpek mi aldı, rüzgar mı attı? Al. Al bir.
Heh. Heh, şifa olsun.
Kedilere de ver.
Kedilere de verelim. Oy. Bakın burada ne var arkadaşlarım.
Kedi maması var. Kimin getirdiğini söylemek istemiyorum. İsim vermek istemiyorum ama Allah razı olsun. Allah iki cihanda da önüne getirsin. Gel, gel Arsız, gel. Gel, gel, gel. Nereye versem anne onlara?
Alt kata çana yerine.
Alt kata, evet. Köpekler yemesin diye. Gelin. Pis, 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 pis. Gel. Pis, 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 pis. Tamam, tamam. Tamam, dur. Az durun. Gel. Pis, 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 pis. Heh. Gel, gel. Gel, gel. Heh. Yiyin bakayım. Pis, pis. Geç yavrum, geç. Heh. Sen de ye. Azıcık ortaya çekeyim de. Gel. Heh. Hadi. Hadi yiyin. Sen ayrı mı yemek istiyorsun? Hepsi bir araya gelip yemek istemedi. Ben de şöyle parça parça da verdim onlara. Allah razı olsun.
Köpek kılı çiğnemiş köpekleri, köpeğin bağlasana kız.
Al al kız, sen bağlasana.
Ben bağlayacağım. 10 araba abriye de gelmez diye adam 10 araba malzeme varmış. Bunu da gelecek şüpheli.
Kapıdaki minnoşların karnını bir güzel doyurduktan sonra hemen mutfağa koştum ve işlerimi halletmeye başladım. Bulaşığımız vardı, onları bir güzel yıkadım. Sonrasında anneme yardım etmeyi düşünüyordum ama köy yerinde iş bitmiyor. İleri geri gitmek hiç bitmiyor. O yüzden ne kadar yardım edebildim bilmiyorum ama arkadaşlarım elimden geleni yaptım. Bulaşığımızı yıkadım şöyle. Ordu'da gezdim gezdim, anneme bir bulaşıklık bulamadım. İnşallah en kısa zamanda almak nasip olur. Bulaşığı hallettim. Şimdi burayı süpüreceğim. Ya ben size mama verdim. Bir çanak dolusu mama verdim ben size. Ha, annem diyor ki Şaban gözümün içine bakıyor kızım, ona bir şeyler <laughs> vereceğim diyor. Arsız, azıcık burayı süpüreyim ben. Şaban dur oğlum, az burayı süpüreceğim. Nasıl güzelsin, nasıl güzelsin ya. Şurayı bir süpüreyim de arkadaşlar. Hiç köyün işi gücü bitmiyor gördüğünüz gibi. Şöyle dursun da ben dışarıya çıkana kadar anacığızım ateşi yaktı bile. Yaktı, halletti orayı. Şurayı bir süpüreyim şöyle. Çık Şaban. Ondan sonra ben de azıcık odun keseceğim herhalde. Gireviyi de buraya bırakmış babam. Bakar mısınız nasıl tehlikeli. Şöyle ayağın gelse mahvetti. Şöyle bırakayım da.
Şurayı bir halledelim bakalım. Kaç kişi var içimizde acaba şu süpürgelerle eskiden ev süpüren, ev temizleyen? Kaç kişi var acaba? Öyle ev toz oluyordu. Mobilya toz oluyordu, işleri yoktu eskiden. İki divan, bir televizyon, belki bir radyo, bir kuzine. Hayat öyleydi. Şuraları bir halledeyim. Buradan da böyle işte ahırdan gelen ayakkabıyla işte samanlar falan geliyor. Daha fazla vaktinizi almayayım. Süpüreyim, halledeyim bakalım. Bulaşık yıkandı, çıkmalar süpürüldü, yemek ocağa koyuldu arkadaşlarım. Şöyle tavuk vardı, tavuğu parçaladık. Patates, havuç, soğan, salça hepsini şöyle kavuruyoruz. Birazcık da bezelye ekleyeceğiz içine. Ondan sonra pişmeye bırakacağız. Sobamız da güzel yandığı için vallahi gayet güzel pişiyor şimdi burada.
Şey var mı?
Ne anne?
Bezelye var mı o?
Dondurucuda yok mu bezelye?
Var da o ikinci paketten yok mu tam?
Bilmiyorum ki. Ha, Tali yengem buraya mı geliyor acaba?
Bilmem.
Tali yengem, İnci yengem. İki elti geliyorlar, iki elti geziyorlar, iki elti tarladalar. <laughs> İnci yengem yaylacılık yapıyor arkadaşlarım. Kışın burada, yazın yaylada. Evet arkadaşlarım, azıcık da yüz yüze gelelim. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Umarım her şey yolundadır. Her şey gönlünüze göre oluyordur. Bizleri soracak olursanız çok şükür Allah'a iyiyiz. Gördüğünüz gibiyiz. İnci yengem dökme kız. <laughs> Bezelye döküldü azıcık. Toplarım ben anne olsun. Sen oradan yemeğe koyacağımız kadarını ayır da ben toplarım. İnci yengem yaylacılık yapıyor arkadaşlarım. Onların koyunları falan var. Eşi, çocuğu falan yaylaya gidiyor. Yaylada evleri de var. Allah nasip ederse inşallah bu yaz gitmek istiyorum. Her sene diyorum İnci yenge geleceğim yanına, geleceğim yanına, yanına diyorum. Bir türlü gidemiyorum. İnşallah bu yaz Allah nasip eder de yazı görürsek yanına giderim. Size bir yayla çekimi yapayım. Karagöl müydü anne onların yaylası?
He, Çambaşı'nda amcaları vardı.
Çambaşı. Çambaşı'ndan daha yukarı herhalde.
Bunlar da Karagöl.
Karagöl yaylası arkadaşlar. Ordu'nun Karagöl yaylasındalar. Bir yayla havası alırız sizinle beraber inşallah. Öyle. Bakalım buraya mı geliyorlar? Nereye gidiyorlar? Yola bakmaya mı gidiyorlar? Tam böyle evimizin altına denk geldi. Harmana gidiyoruz ya biz inek kovmaya. Oraya denk geldi, size göstereyim azıcık. Bir bakın yollarımız da yapılıyor da inşallah boydan boya yapılır. Şöyle amcam orada sohbet muhabbet ediyorlar. Çalışıyorlar bakın. Bakın buraya kadar geldi çalışma.
Yola bakmaya geldiler herhalde Tali yengem. Tali! Kız! Buradan görünüyor, buradan gelin. <laughs> Önceden şu muşmulanın arkadaşlarım, yeni dünya diyorsunuz siz. Biz muşmula ağız alışkanlığı işte. Biz muşmula, herkes muşmula diyor bu köyde. Şu muşmulanın dibinden aşağıya iniyorduk. Babaannemin, büyükannemin evine. Oradan yolumuz vardı kestirme güya. Ah, şimdi gelecekler herhalde.
Hani topladın mı arkanda mı?
Yok be öyle toplamadım söyleme.
Hoş geldin İnci yenge. Sana söylüyor ben toplayacağım diyor.
Hoş bir.
Sümbüllere diyor.
2-3 tane diyorum ben toplayacağım diyorum. Ha benim evde de koksun.
Hayır topla.
Hep sende kokmaz ya.
E koksun bir.
Aynen öyle. Sen de gel böyle otur İnci yenge.
He.
Şuraya otur.
Adamlara bak ya azıcık balkondan aşağı.
Ha.
Ya, evden bıktım be.
Deme. Aynen. Ben de öyle bir bıkmışım ki gidemiyorum.
<laughs>
<laughs> Kapalı alanlardan ben de bıkmışım.
Hiç sorma.
Hoş geldin Tali yenge.
Sen ayağını üşümüyor musun kız?
Hoş geldin Gülsen.
Senin verdiğin tarçın o.
Ne hoş geldin.
Nasıl?
Dedim ki bu yaz inşallah İnci yengemin yaylasına gideceğim dedim. <laughs>
İnşallah. Keşke. Hadi bakalım.
Her yaz gidiyorum, her yaz.
Daha o zaman seni şeyler bırakmaz. Daha yaylayı bir daha git göster bize git.
Değil mi? Köyü de çok sevdiler.
He.
Yaylayı da severler herhalde. Ben hiç görmedim arkadaşlar yaylayı.
Yaylamız uzak ama güzel.
Kaç saat? Şöyle hazırladım kahvelerimizi, hazırlıyorum arkadaşlar. Cezveye koydum suyu. Hemen alıyorum ocağa. Şöyle bir güzel Türk kahvesi yapıyorum. Balkonda Tali yengemlerle keyif yapacağız bakalım. Ocağı bir yakayım. Ve sürpriz. Ablam geldi. <laughs> Ablam geldi arkadaşlarım. Buyurun buyurun.
Selamun aleyküm.
Aleyküm selam. Hoş geldin abla.
Ablam güllerden gelmişti.
Ay hoş geldin. Nerede buldun o gülü?
Kırılmıştı dedim anam gömsün onu.
Talyanın kapısına mı?
Yok.
Hoş geldin enişte. Hoş geldin abla.
Hoş bulduk.
Gel buyur.
Selamun aleyküm.
Aleyküm selam.
Aleykümselam. Bu pancarıyla gelmiş.
Aha, babam kızını almış gelmiş.
Gel. Aleykümselam gel buyur. Hani sen Perşembe'ye niye gittin lan?
Oraya gittim. Namazımı kıldım.
Ha.
Parayı aldın mı?
He, parayı da aldım.
Oh, Allah bereket versin.
Recep'in parasını verdin mi?
He?
Recep'in parasını verdin mi?
Verdim ya şeyin parasını. Oğlan parasını verdim ya.
İyi tamam.
Ablam hemen balkona Tali yengemlerin yanına geçti. Ben de şöyle kahvemizin kaynamasını bekliyorum. Tepsiye de aldım. Şöyle ablam gelirken hamsi de getirmiş. Hemen kahveleri ikram edeyim.
Pilav alayım mı?
Cezvede döküyor. Kimin telefonu anne?
Bilmiyorum. Baksınlar.
Yeliz, benim çantamın sapı koptu gelirken.
Yap.
Yapılacak gibi mi? Şöyle. Şöyle kahvelerimiz hazır. Hanımlar buyurun.
Teşekkür ederim.
Niye gerek yok canım? 40 yıl daha hatıra yükleyeceğim size.
Misafir.
Tamam, ne yapalım? Ocağa koymuştuk kahveyi, misafirimize de bakarız.
Afiyet olsun.
Şu manzaraya içelim.
Evet, havaların güzelliğine.
Afiyet olsun, şifa olsun.
Hani benim kahve?
Al.
Ama o sene.
Açsındır diye ben yaparım kendim. Önce yemek yersin, ondan sonra.
Vallahi hiç açlık bile, ben bir ürünle tanıştım.
Ha tamam.
Onu içenden beri o kadar dinçim. Ne yemek?
İkindi ezanı okunuyor.
Okusaydın.
Güle güle, güle güle hanımlar. Güle güle Fatma Hanım, güle güle.
Sen nereye anne? Karılar yok et.
<laughs> Bir şey alacaktır.
Aynen. Yeşil soğan yok deme.
Talih yengemlerin şeyde varmış. Tarlasında az bir şey.
Ay. Şeyden alacaktım da unuttum ya. Hamsi aldım 1 kilo.
Olsun.
Aşkım.
Şöyle kendime de kahve yaptım arkadaşlar. Sıradan herkesin kahvesini verdim. Şimdi balkona geçiyorum. Azıcık bir kahve keyfi yapacağım. Öyle bakalım. Şu manzarayı özleyeceğim arkadaşlar. Çok özleyeceğim. Çok özleyeceğim. Yine geleceğim. Sık sık geleceğim. Allah nasip ederse Rabbim şu ezanlar hürmetine anamı babamı bıraktığım gibi sağlıkla bulmayı nasip etsin inşallah her gelmemde. Şöyle kendime bu fincana yaptım arkadaşlarım. Ay, şu karlı tepeleri özleyeceğiz. Baksanıza. Nasıl güzel, nasıl güzel. Bir hüzün çöktü üstüme niyeyse. Arkadaşlarım şöyle çay bardaklarını ayarlıyoruz. Aşağıda çalışan ustalara çay götüreceğiz. Şöyle 2 pakette gofret çıkardık. Bir pakette bisküvi çıkarırız.
Ablam da yemek hazırlıyor de.
Ablam da masayı hazırlıyor.
Yeni geldi İstanbul'da.
<laughs> Yaptığımız yemeklerden koyacak. Açlar onlar da. Şimdi şöyle çayımızı demleyelim. Ondan sonra çay demini alınca doğru aşağıki yola gidecek bu. Çalışan ustalar için. Ablam çaydanlığı aldı. Annem de tepsiyi aldı. Ben alacağım şimdi annemden.
Gidiyoruz.
Ay, gidiyoruz ustalara. Aşağıda çalışan ustalara çay vereceğiz. Ver anne bana, ben alayım da.
Anne yaşlı galiba.
Öyle hamsimizi kızarttık. Salatamızı yaptık. Soğanımızı böyle söğüş yaptık. Hep beraber oturup karnımızı doyuracağız şimdi. Allah bereket versin.
Ablamlar gelmiş falan.
Allah olmayanlara da versin. Şöyle ablam eniştem. Burada da vedalaşalım. Arkadaşlarım bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.